Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kağıt iple örmüş olduğum bu tığ işi çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Çantamız ağırlıklı olarak ikili trabzanlardan oluşuyor. Tabanını bu şekilde sık iğnelerle çalıştık. Tabanı sık iğnelerden oluşuyor. Şöyle ikili trabzanlarla böyle lale desenine benzeyen bir model çalıştık. Yapımı oldukça kolay ve keyifli. İçerisi de oldukça geniş. Böyle hem günlük, dilerseniz de tabanını daha büyük çalışıp plaj çantası olarak da kullanabilirsiniz. Ama günlük kullanım için oldukça geniş. İçerisine telefonunuzu, cüzdanınızı, güneş gözlüğünüzü eğer yazın kullanacaksınız veya birçok eşyanızı çok rahat bir şekilde alır. Ben ördüğüm şekilde sizlerle paylaşıyorum. Dilerseniz içerisine astar dikebilirsiniz, fermuar dikebilir veya ağzına şöyle bir çıt çıt da dikip kullanabilirsiniz. Kulp kısmını bu şekilde zincir üzerine sık iğneler şeklinde çalıştık. Dilerseniz hazır kulplar da kullanabilirsiniz. Ben böyle kendi ipinden bir kulp çalışmayı tercih ettim. Yerine de birlikte bakalım. Çantamızın boyu tabana kadar 32 santim uzunluğunda, eni de yaklaşık 26 santim uzunluğunda. Kulp kısmına bakalım. Kulp kısmı da yaklaşık 80 santim uzunluğunda. Yine kulp kısmında dilediğiniz uzunluklarda çalışabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum. Yaklaşık 200 gram civarında ip kullandım ben bu çantayı örmek için. Daha büyük veya daha küçük kullanacağınızda yine ip miktarı sizin örmenizin sıklığına, gevşekliğine bağlı. Ben 2,5 numaralı bir tığıyla ördüm bu çantayı. Sizler yine ipinizin inceliğine, kalınlığına göre tığ numaranızı tercih edebilirsiniz. Benim ipim biraz inceydi ve örmem de biraz gevşek olduğu için 2,5 numarayı tercih ettim. Farklı yapıdaki iplerle de örebilirsiniz. Makrome iplerle örülür, ribon iplerle örülür, koton iplerle de çok rahat bir şekilde örülür. İpinizin inceliğine, kalınlığına, örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre modelimizin boyu ve modelimizin şekli değişiklik gösterebilir. Bunu bilmenizde fayda var. Yapımına geçmeden önce videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.
Kullanmış olduğum ip kağıt ip. Ben bu ipi çile halinde aldım ve bu şekilde sardım. Herhangi bir yumuşatma işlemi vesaire yapmadım. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Bir tane kilit zincir oluşturuyorum. Bunu normal çektiğim zincirlere dahil etmiyorum. Sonrasında normal çektiğim zincirlerden bir tık daha gevşek olacak şekilde toplamda 40 tane zincir çekiyorum. Toplamda 40 tane zincirimi çektikten sonra bu zincirlerimizin ön kısmı, bu da arka kısmı. Arka kısımda şu şekilde kesik çizgiler var. Bu kesik, bakın şöyle tığımla gösterdiğim şu kesik çizgiler var ya. Bu kesik çizgilerin üzerine modelimizi kuracağız. Ön tarafı, arka tarafı. Arka taraftaki ilk kesik çizgiyi boş bırakıyorum. İkincisinin tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum ve bu noktaya bir tane sık iğne yapıyorum. Bu benim buradaki ilk sık iğnem. Herhangi bir karışıklık vesaire olmasın diye tam orta noktasına bir tane işaretleyici takıyorum. Eğer işaretleyiciniz yoksa bu noktada ip de kullanabilirsiniz. Bir sonraki kesik çizgiye geliyorum. Tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Yani sık iğne yapıyorum. Bir sonraki kesik çizgiye geliyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Tığımın üzerinde iki ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir sık iğne. Bir sonraki kesik çizgiye tığımı batırıyorum. Yine bir sık iğne. Bakın böyle sık iğneler yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu kesik çizgilerin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Şöyle gözüküyor yaptığım sık iğnelerde. Her bir kesik çizginin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda son bir kesik çizgim kaldı. Onun üzerine de bir tane sık iğnemi yapıyorum. Şimdi bu sıra sonundaki son kesik çizginin üzerine 3 tane sık iğne yapıyoruz. 3 tane sık iğne yapmamızın sebebi burası köşe olacağı için köşeyi dönmek için. Şimdi ilkini yaptım. Örerken de bu kısa ipi aralara gizleyeceğiz. Birinci sık iğnemi yaptım. Aynı noktaya ikinci sık iğnemi, aynı noktaya üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Ve bu şekilde bakın köşeyi döndük. Sonrasında burada bulunan her bir ilmeğin karşısına yine birer tane sık iğne yapıyoruz. Bakın buralarda böyle başak şekline benzeyen noktalar var. Şöyle tığımla gösterdiğim nokta. Her bir noktaya yine birer tane karşılıklı gelecek şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Sıra sonunda köşeye 3 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra hemen geliyorum bir sonraki ilmeğe bakın. Şöyle tığımı batırıyorum. Bakın şöyle tığımı batırdım. İpimi arada örerken gizliyorum.
Buraya bir tane sık iğnemi yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya da bir tane sık iğne. Şöyle birkaç tane örelim birlikte. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya da bir tane sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya da bir tane sık iğne. Şimdi sizlere yakından göstereyim. Bakın. Şöyle gözüküyor. Köşede 3 tane sık iğne yaptık. Sonra bakın karşılıklı gelecek şekilde böyle sık iğnelerimizi yaptık. Şimdi her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak burada ilk başladığımız noktaya kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi burada bu köşede aynı ilmeğin üzerine 3 tane sık iğne yapmıştık ya. Burada da aynısını yapacağız. İşaretleyicimin olduğu ilmek birinci sık iğnem. Bu ikinci sık iğnem. Bu da üçüncü sık iğnem. Şimdi yapmış olduğum bu sık iğnenin karnına hemen bir tane işaretleyici takıyorum. Çünkü buralardan arttırma yapacağım. Sizler de muhakkak yapmış olduğunuz bu noktadaki aynı noktada 3 tane sık iğne var. Şöyle yakından göstereyim. 1, 2, işaretleyicimin olduğu da 3. Buradaki ikinciye bir tane işaretleyici taktım. Bura benim arttırma noktam. O yüzden işaretleyici taktım. Şimdi yeni bir sıraya başlıyoruz. Spiral bir şekilde öreceğiz. Yeni bir sıraya başlıyoruz. Buradaki işaretleyicimi çıkarıyorum. Ve bunun hemen tepe noktasına geliyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yeni bir sıraya da başlamış oluyorum. Bakın bu şekilde. Sonra aynı noktaya iki tane daha sık iğne yapıyorum. Toplamda 3 tane sık iğne yapmış olduk. Sonrasında altta bulunan her bir sık iğnenin tepe noktasına birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Umarım bu nokta anlaşılmıştır. Tıpkı buradaki gibi 3 tane sık iğne yaptık. İkincisinin tepe noktasına işaretleyici taktım burada. Sonra üçüncüsüne de 3 tane sık iğne yaptım. Yeni bir sıraya başladım. Sonrasında da altta bulunan her bir sık iğnenin üzerine birer tane sık iğne yaptım. Bu köşeye kadar devam edelim. Her birine birer tane sık iğne yaparak bu aralara. Diğer köşeye kadar birer tane sık iğne yaparak geldim. Buradaki köşe noktasında 1, 2, 3. 3 tane sık iğne var. İlkinin tepe noktasına 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, aynı noktaya 3 tane sık iğne. 2, 3. Bir sonraki sık iğneye geçiyorum. İkinciye, ona bir tane sık iğne yapıyorum. 1. Üçüncü sık iğneye geçiyorum. Ona iki tane sık iğne yapıyorum. Özür dilerim, 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, ve 3. Buradan sonra altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Ta ki diğer köşeye kadar. Şöyle. Şimdi burada altta 3 tane sık iğne vardı. İlkinin tepe noktasına 3 tane sık iğne yaptım. İkincisinin tepe noktasına bir tane sık iğne yaptım. Üçüncüsünün tepe noktasına 3 tane sık iğne yaptım. Buradan sonra altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak bu noktaya kadar gelelim. Bir sonraki köşeye kadar geldim. Burada hatırlarsanız işaretleyicimin olduğu ilmek ikinci sık iğnemdi. İlki de bakın burada. İlkinin üzerine geliyorum. 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve 3. Buradaki işaretleyicimin olduğu sık iğneye bir tane sık iğne yapıyorum. Ve bakın bu şekilde tamamlamış oluyorum. Dilerseniz bu taban sizin için yeterliyse bu noktada da devam edebilirsiniz. Ama ben şöyle bir sıra daha tabanımı genişletmek istiyorum. Şimdi devam ediyorum. Burada hatırlarsanız başlarken aynı noktaya 3 tane sık iğne yapmıştık. 1, 2, 3. Burada ben ikincisinin üzerine 3 tane sık iğne yaparak arttırma yapıyorum. Her zaman aynı noktaya 3 tane sık iğne yapıyoruz ya. Her zaman bu 3 sık iğnenin ikincisinin tepe noktasından arttırmalarımızı yapıyoruz. Şimdi geliyorum ilkinin tepe noktasına bir tane sık iğne, ikincisinin tepe noktasına 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve 3. Sonra altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne. Buradaki tek püf noktası bu. Aynı noktada 3 tane sık iğne varsa ikincisinin üzerine arttırmalarımızı yapıyoruz. İkincisinin üzerine 3 tane yaptığımızda arttırmalarımız oluyor. Buradaki işaretleyici de bizim buranın bitiş noktasını belli ediyor. O yüzden bu işaretleyici yerinde kalıyor. Şimdi alttakilere birer tane sık iğne yaparak bu köşeye kadar gelelim. Sonraki köşeye kadar geldim. Bir sonraki köşede bakın aynı noktada 1, 2, 3, 3 tane sık iğnem var. Şimdi ilkine bir tane sık iğne yapacağım. İkincisine 3 tane sık iğne yapacağım. Oradan arttırmamı yapmış oluyorum. İlkine bir tane sık iğne yaptım. İkincisine geliyorum. İkincisine 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve 3. Sonra üçüncüsüne bir tane sık iğne, bir sonrakine de bir tane sık iğne. Bakın şöyle gözüküyor. Şimdi bir sonraki köşeye geliyoruz. Bir sonraki köşede de bakın aynı noktada 1, 2, 3. 3 tane sık iğnem var. Aynı noktada ilkine bir tane sık iğne, ikincisine 3 tane sık iğne yapıyorum. İlkine bir tane, ikincisine 3 tane sık iğne yaparak bu köşede de arttırmamı yapmış oluyorum. 2 ve 3. Buradan sonra altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Ta ki bakın, ta ki bir sonraki köşeye kadar dikdörtgen bir köşe oluyor. Olur da buralardaki köşelerdeki ikinci aynı noktada 3 tane sık iğnemiz oluyor. İkincisinden hep arttırma yapıyoruz ya. Yerlerini şaşırırsanız işaretleyici takabilirsiniz. Hani bu size daha yardımcı olur. Yeni başlayanlar için bunu tavsiye ederim. Şimdi her birine birer tane sık iğne yaparak buradaki köşeye kadar gelelim. Bir sonraki köşeye kadar geldim. Bu köşede de bak, bu köşede de aynı noktada 1, 2, 3, 3 tane sık iğne var. İlkinin tepe noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. İkincisinin tepe noktasına 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Sonra diğerine bir tane sık iğne, bir diğerine bir tane sık iğne. Bakın burada işaretleyicimin hemen olduğu nokta var ya, burası. Bura benim birleştirme noktam. Bu işaretleyicimin hemen üstündeki kısım. Buradaki ilk ilmeğin tepe noktasına tığımı batırıyorum. Bir tane sık iğne yaparak bu şekilde yeni bir sıraya başlıyorum. Bakın köşeler belirginleşti. Burada da böyle köşeler belirginleşti. Şimdi artık tabanım için bu büyüklük benim için yeterli oldu. Buradan sonra modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Sizler dilerseniz eğer tabanı daha büyük yapmak isterseniz buradaki püf noktası şu. Hep köşelerde aynı nokta içerisinde 3 tane sık iğne var ya, ikincisinin tepe noktasına 3 tane sık iğne yapıyoruz her zaman. Aralara birer tane. Sonra buraya geliyorum. Buradaki köşede de mesela aynı nokta içerisinde 3 tane sık iğne var. İkincisine her zaman 3 tane sık iğne yapıyoruz. Aynı şekilde buradaki köşeye geliyorum. Burada da yine ikincisine 3 tane sık iğne yapıyorum. Köşelerdeki üçer tane sık iğnelerin üzerine ikincisine hep üçer tane sık iğne yaptığımızda tabanımızı genişletebiliriz. En istediğimiz boyutta. Benim için bu büyüklük yeterli oldu. Buradan sonra modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Şimdi sık iğnemi yaparak başladım. Şunu tekrardan söküyorum.
Burada iki tane sık iğnemi yaptıktan sonra işaretleyicimin olduğu ilmek, buradaki işaretleyicimin olduğu ilmeğin hemen üzerindeki ilmek benim birleştirme ilmeğim. Buraya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin içerisinden kaydırıyorum. Tekrardan yapalım. İlmeğime batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin içerisinden kaydırıyorum. Kaydırmamı yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Artık modelimizi yapmaya başlayabiliriz. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Trabzanımı yaptıktan sonra ipimi tığıma doluyorum. Arada bir ilmek boş bırakıyorum. Bir sonrakine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tığımın üzerinde 4 ilmeğim var. Dördünü birlikte kaydırıyorum. Kaydırmamı yaptıktan sonra araya 2 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yine aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Kaydırdığımda tığımın üzerinde 4 tane ilmeğim var. Dördünü birlikte kaydırıyorum. Şöyle gözüküyor. Sonrasında bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. 1, 2, 3. Üçüncü ilmeğin üzerine geliyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. Oraya da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle gözüküyor. İpimi tığıma doluyorum. Bir tane ilmek boş bırakıyorum. Bir sonrakine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Kaydırmamı yaptıktan sonra tığımın üzerinde 4 ilmeğim var. Dördünü birlikte kaydırıyorum. Araya 2 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi tekrar doluyorum. Batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Kaydırma yaptığımda tığımın üzerinde 4 ilmeğim var. Dördünü birlikte kaydırıyorum.
Bir tane zincir çekiyorum. Modelimiz hep buradaki göstermiş olduğum modelleri tekrar ederek devam ediyor. Yine bir tane zincir çektim. Devam ediyorum. Bir tane zincir çektim. İpimi tığıma doluyorum. 1, 2, 3. Üçüncü ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İkili trabzan tekrar doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir tane ilmek boş bırakıyorum. Bir sonrakine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğimi. Tığımın üzerinde 4 ilmeğim var. 4'ünü kaydırıyorum. Sonra araya 1, 2, 2 zincir, ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi tekrar doluyorum. Batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tığımda 4 ilmeğim var. 4'ünü birlikte kaydırıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Modelimiz bakın buralardaki işlemleri hep tekrar ederek devam ediyor. Hep bunları tekrar ediyoruz. Şimdi en son bir zincir çekmiştim. Bakın şu ikili trabzanları yapacağız. İpimi tığıma doluyorum. 1, 2, 3. Üçüncü ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir tane ikili trabzan tekrar doluyorum. Bir sonrakine de yine bir tane ikili trabzan. Bakın şöyle. Şimdi şu kısmı yapacağız birlikte. İpimi tığıma doluyorum. Doladıktan sonra bir tane ilmek boş bırakıyorum. Bir sonrakine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tığımda 4 ilmeğim var. 4'ünü kaydırıyorum. Araya 2 tane zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi tekrar doluyorum. Tığımı batırıyorum. Aynı noktaya ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğimi, tığımda 4 ilmeğim var. 4'ünü kaydırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. 1, 2, 3. 3. ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Ona da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın modelimiz bu şekilde. Buradaki işlemlerin aynısını hep ardı ardına tekrar etmekten oluşuyor çantamızın modeli. Buradakileri hep sıra sıra tekrar ederek buradaki birleştirme noktasına kadar gelelim.